Yayınladığı videolar ve attığı tweetlerle birçok önemli siyasinin suç örgütleriyle olan kirli ilişkilerini ortaya çıkaran Sedat Peker'e yönelik Birleşik Arap Emirlikleri'nin dijital kısıtlamasının devam ettiğini hatırlatan gazeteci Erk Acarer, A K P ve M H P'li iki milletvekilinin Peker'den ricacı olduklarını kaydetti. Gazeteci Erk Acarer geçen hafta A K P ve M H P'li iki milletvekilinin organize suç örgütü lideri Sedat Peker'le iletişime geçerek M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi öven bir video yayınlaması halinde tüm sorunlarının çözüleceği garantisinin verildiğini açıkladı. Gazeteci Erk Acarer YouTube kanalında yaptığı açıklamada şunları söyledi. Cumhur İttifakı'ndan tarafıma sızan bilgiler çok ilginç. Peker'e biri A K P'li, diğeri M H P'li bir vekil ricacı oluyor. Aynı şekilde bir Ankaralı iş insanı da onu arayarak benzer ricaları tekrarlıyor. Peki Sedat Peker'den ne istiyorlardı? En başta bir video çekerek M H P lideri Devlet Bahçeli'yi övmesini. Tüm paylaşımları ailesi ve kendisi konusunda öfkeli olduğum için yaptım ve hatalıydı. Bunlar gerçeği yansıtmıyor demesini. Peki Peker'e bunun karşılığında ne önerildi? Türkiye'deki tüm sorunlarının hallolacağı, eskisinden daha güçlü olarak ülkeye dönebileceği. Peker cephesinin iddiaları çok ilginç. Bakalım milletvekilleri bu iddialara ne cevap verecek? Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.